Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet arkadaşlar, son aya giriyoruz artık. İşte bu son ayda e, deneme kampımızda neler yapacağız? A Y T matematik için neler yapacağız? Konu tekrar videoları için neler yapacağız? Şimdi onları anlatacağım. Öncelikle bunlara başlamadan önce arkadaşlar bir kere şunu söyleyelim. Artık son aydayız. Son düzlükteyiz. Hiçbir şekilde motivasyonumuzu düşürmek yok. Seri deneme çözümlerine başlıyoruz. Genel deneme çözümleri ve sadece branş çözümlü deneme çözümlerine çok hızlı bir şekilde haftada en az üç tane olacak şekilde, iki tane üç tane olacak şekilde deneme çözümlerine başlıyoruz ve yapamadığımız şeyleri belirleyip onların üstüne gideceğiz. Bu ay bizim için son rutuşların yapılacağı, işte geriye dönük böyle küçük hatırlatmaların yapılacağı ama deli gibi böyle video izleyerek değil, küçük notlarımızın üstünde, yapamadığımız soruların üstünde tekrar yapacağımız bir ay olacak. Senden istediğim şey ne? Bana söz verdin, unutma. Motivasyonunu düşürmeyeceksin. Güzel bir şekilde ders çalışacaksın. Güçlü olacaksın ve dirayetli bir şekilde bu işi götüreceksin. Ve arkadaşlar artık yavaş yavaş uyku düzeninizi alıştırmaya çalışın. Yani sınav motivasyonu, sınav şekline birazcık bürünmeye çalışın. Evet arkadaşlar, şimdi şu deneme kampını bir anlatalım. Neler yapacağız deneme kampında? Neler olacak bir anlatalım. Yani sınav geriye alınınca bizim de hesaplarımız arkadaşlar birazcık terse gitmiş oldu. Yani deneme işte son bir ay gibi bir süreç içerisinde çıkmış oldu ve bu yüzden birçok arkadaşımıza deneme sınavları ellerine falan ulaşmadı daha. İşte daha kırtasiyelere gitti. Şu anda kırtasiyelerde özellikle Aydın Yayınları'nın işte şubesi olan kırtasiyelere telefon açıp deneme sınavlarınızı istetebilirsiniz. Ben normalde bir Haziran'da başlayacağız demiştik ama arkadaşlar bunu üç Haziran yaptım. Hem bir iki hastane işlerimiz var ve onları da halledelim hem o süreç içerisinde. Çarşamba günü arkadaşlar deneme kampımıza başlıyoruz. Hocam nedir bu deneme kampı? Arkadaşlar sizi matematikte zaman kontrolü yapmayı, turlama tekniğini nasıl yapacağınızı önce anlatacağım size. He, canlı yayında bu şeyi tabii ki canlı yayında ben çözmeyeceğim. Nasıl yapacağız? Mesela ilk denemede arkadaşlar önce denemeye başlamadan önce bir canlı, canlı yayın açarız. Nasıl yapmanız gerektiğinizi, neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Ondan sonra ben sessiz alacağım. Ben burada çalışacağım arkadaşlar. Size süreyi vereceğim. O süre içerisinde siz denemenizi çözeceksiniz. Deneme bittikten sonra kısa yine bir sohbet edeceğiz. Denemeyi değerlendireceğiz. İşte sorularda nasıl yaklaşmanız gerektiğini falan konuşacağız. Ondan sonra ben denemenin çözümlerini yayınlayacağım size. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki denememizin içerisinde Kaç tane? Tam on tane denememiz var. İşte bunları haftalık planladım. Burada da neyimiz var arkadaşlar? Geometri ve matematikli konu özetimiz var. Arkadaşlarımız, alan arkadaşlarımız çok beğenmişler. Son zamanlarda hocam tam bizim işimize yarayacak şey. Her şey elimizin altında olmuş. Çok güzel olmuş demişler. Gerçekten çok faydalı oldu. Ee, şimdi arkadaşlar planlamayı yaparken şöyle yaptım. Ee, aşağıya zaten açıklamalara yazacağım. P D F olarak da paylaşırım. Şimdi ilk hafta çarşamba günü denemeleri çözmeye başlayacağız. üç Mayıs'ta e, ilk denemeleri akşam saat altı saatlerine koydum arkadaşlar. Saat altıda başlayacağız. üç Mayıs, yedi Mayıs e, bu hafta yani çarşamba günü ve pazar günü birer tane deneme çözeceğiz arkadaşlar. Sonraki hafta, sonraki hafta üç deneme çözeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Zaten önümüzde dört haftamız var. Sonraki hafta salı, perşembe ve pazar yine akşam saat altıda oturacağız. Güzel bir şekilde zaman tutarak, optik doldurarak denememizi çözeceğiz. Sonraki hafta yine üç deneme var ama artık akşam altıda değil saat ona çekiyoruz. Orada salı, perşembe ve cumartesi günleri birer deneme çözeceğiz ve geleceğiz son haftaya. Son hafta arkadaşlar, son hafta ee, pazartesi, cumartesi çözmüştük en son. Pazartesi ve çarşamba günü iki tane deneme çözeceğiz. Ondan sonra perşembe, cuma sen artık orada e, ne yapacaksan işte e, o konu tekrarı mı yaparsın, geriye çözemediğin sorulara mı bakarsın, sen onları tamamlayacaksın. Yani biz onlu denememizi çözerken bu hafta, önümüzdeki hafta iki, sonraki hafta üç, üç, sonraki en son hafta iki deneme çözerek bu işi bitireceğiz. Tamam mı? He, şunu da söyleyeyim. Hocam e, ben denemeleri önden çözmeye başladım diyen arkadaşlarınız var. Dedik arkadaşlar, kitabın arkasında barkod var. Çözümleri şu an on denemenin çözümleri de yüklendi. Yani denemeleri çözmek için de beni de beklemek zorunda değilsiniz. Önden kendiniz de götürebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Peki hocam bu süreç içerisinde A Y T ile ilgili ne yapacaksınız? A Y T ile ilgili arkadaşlar neye başladık? Tekrar konularımıza başladık değil mi? Bakın polinomları bitirdik. O süreç içerisinde ya gücümüz yettiği sürece arkadaşlar. Şimdi daha böyle sizi zorlayacak konulara geçeceğim mesela. Orada çünkü bir videoda iki videoda olacak gibi değil onlar. Trigonometri dört beş video falan olur muhtemelen. İşte logaritma, diziler. Şöyle hızlı bir tekrar yaptıracağım size soruların üstünde. Çok fazla konuya boğmadan ama her şeyi tekrar ettirmeye çalışacağım. Ama işin önemli kısmı sizde bitiyor. Hocam şunu da yapın, şunu da yapın, şunu da yapın diyorsunuz. Arkadaşlar bakın bunları izleyin. Bunlardan faydalanın. Kendiniz tekrar yapamıyorsunuz. Özellikle bu tekrar işlerinden faydalanın. Ve en önemlisi, en önemlisi illa bu denemeleri almak zorunda değilsiniz. Ama seri deneme çözümlerine başlamanız gerekiyor. He hocam e, Bu deneme olursa olur mu? Bu deneme olursa daha iyi olur arkadaşlar. Piyasadaki bütün denemeleri biliyoruz. Güzel, çok güzel denemeler var. üç dört tane çok güzel deneme var. Ama bu deneme o saydığımız denemelerin içerisinde ilk üçün, ilk dördün içerisine girecek denemeler, çok orijinal bomba gibi sorular var. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Şöyle bir toparlayalım. Çarşamba günü üç Haziran Çarşamba günü akşam altıda, tamam mı? Şimdi can, yeni bir kamera aldım. O yeni canlı yayın o şeyleri çok teknolojiyle aram yok ama dün gece sabaha kadar onlarla falan uğraştım. Hatta gece saat beşte ufak bir deneme canlı yayını gibi bir şey oluştururken <laughs> arkadaşlar denk geldi. Ee, arkadaşlar dediğim öğrenciler işte hocam ne yapıyorsunuz bu saatte falan diye. Uğraşıyoruz yani, eğer onları güzel sistematik haline getirebilirsem daha güzel canlı yayınlarda yapacağım. Bir dahaki yıl çok daha güzel olacaktır. İyice öğrenirim ama şu an bu süreç içerisinde çok sıkışık olduğu için çok fazla da uğraşamıyorum. Dediğim gibi bu süreci çok iyi değerlendirmeniz lazım. Bu süreçte güzel, çok fazla video işine kendinizi boğmadan güzel tekrarlar yapmanız lazım. Ee, bol bol deneme çözmeniz lazım. İşte bu denemeleri çözerken zaten eksiğiniz, gediğiniz nedir anlaşılacak. Ya zaten şu onlu denemeyi bitirdiğiniz zaman arkadaşlar dört yüz tane birbirinden orijinal soru çözmüş olacaksınız ve işte e, taşlar birazcık yerine oturacak. Zaten burada da öyle diyor. Ne diyor? Taşlar yerine oturacak diyoruz. Artık top sizde. Tamam mı? Güzel bir şekilde konsantre olun. Güzel bir şekilde odaklanın. Gerisi sizde. Ve arkadaşlar konsantrasyonunuzu üst seviyede tutun. Ne kadar moralinizi yüksek seviyede tutun. Moralinizi hiçbir şeyin bozmasına izin vermeyin. Ve şu oldu hepinize biliyorum ya, bu konuları unutmuş gibi hissediyorsunuz. Unutmadınız arkadaşlar, merak etmeyin. Onlar yerinde duruyor. Deneme sınavları çözdüğünüzde bunlar hepsi yerli yerine oturacak. Her şey yerine gelecek. Yani hiçbir şeyin unutulduğu yok. Ama bakın sizden bir şey istiyorum. Bu benim için de geçerli. Diğer arkadaşlar, öğretmen arkadaşlar için de geçerli. Herkes şu anda sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, işte tekrar kamplar var, zartlar var, zırtlar var. Bir sürü şey var. Biz de yapıyoruz. Şimdi çok da oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya dallanıp budaklanmayın. Güzel bir tekrar kampı, yani tekrar yaptıracak bir şey belirleyin kendinize ve sadece onlarla uğraşın. Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya atlayarak zaman kaybı yapmayın. Artık zaman sizin için çok değerli. İşte uyuyacağınız zaman da çok değerli. Uyku saatinizi artık yüksek tutun. Son bu dönem içerisinde bir aksilik yaşamayın. Yani uykunuzu güzelce alın, kahvaltınızı güzelce yapın. Düzenli bir hayat içerisine girmeye başlayın yavaş yavaş. Dediğim gibi ama son şöyle güzelce tekrar ettirecek bir şeylerden faydalanın. Biz de bunları yapıyoruz. Bunu da takip edebilirsiniz. Diğer taraflardan takip edebilirsiniz. Önemli olan son böyle küçük hatırlatmaları güzel bir şekilde yapmanız. Hadi bakalım, sizlere güveniyorum. üç Haziran Çarşamba günü altıda Canlı yayında arkadaşlar deneme çözümlerimize başlayacağız. Ve ve inanın bu denemeleri çözenler çok yol alacaklar. Çok farklı şeylerle karşılaşacaklar. Hadi bakalım, kendinize çok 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 iyi bakın. Sizlere güveniyorum ben. Gerçekten güveniyorum. Böyle sizden gelen mesajlar, sizden gelen yorumlar işte o kadar çok mutlu ediyor ki beni. Ee, işte bunlarla motive oluyoruz aslında. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Ben bunu hissediyorum. Ee, o üniversite sınavından çıktıktan sonraki mutluluğunuzu inşallah hep beraber yaşayacağız. O günü düşünün ne olur. O günü düşünün. O motivasyonla tamamen konsantraslı bir şekilde, güzel bir şekilde çalışın. Hadi güveniyorum sizlere, tekrar söylüyorum. Bakın tekrar tekrar söylüyorum. Hadi annelere babalara selamlar. Kendinize de iyi bakın. Görüşmek üzere.